Altılıganyan.com'da oynamak için çok sebep var. Sürpriz kampanyalar, çoklu kupon seçeneği, limitsiz fırsatlar, oyna ve takip et özelliği, uzman yazarlardan hazır kuponlar ve daha fazlası Altılıganyan.com'da.
Merhaba At Koşar Baht Kazanır TV izleyicileri. Uzun aradan sonra bir video ile sizlerle birlikteyim. 9 Eylül 2025 Salı 10 koşulu Ankara programını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. 10 koşulu program var. Gerçekten her iki altında güzel para verebilecek gibi duruyor açıkçası. Günün birinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 13.30'u gösterdi. Birinci altılı ganyanında başlangıç mücadelesiyle Ankara yarışları başlayacak. 3 yaşlı Araplar şartlı 4 bir mücadeleyle başlıyor. 8 ismin start aldığı bu koşuda 3 numaralı Aşk ve Gamze, 7 numaralı Yosun Kaya ile ekür olarak mücadele edecekler. Ben 2 artı 2 4 isim önereceğim. İlk sırada önereceğim isim ise 8 numaralı Asihan isimli safkan olacak. Bu safkan bir önceki yarışında meydana çıkarken oldukça gösterişli bir birincilik elde etmişti. Son yarışında ilgilileri safkanın kapasitesini görmek için grup bir mücadeleye kaydettiler. Safkan'ı tabi o yarışta beklentilerin bir hayli altında bir performans sergilemişti. Daha sonra 19 günlük bir arası var ama idman pistindeki hazırlıklarında oldukça iyi görünen safkan ki özellikle bu yapmış olduğu galobundaki görüntüsünü ben çok beğendim açıkçası. Kesinlikle ihmal edilmemesi gereken bir isim. Müslüm Çelik'in tekrar bu safkanda ısrar edecek olması nedeniyle benim ön planda değerlendireceğim ilk isim olacak 8 numaralı Asihan isimli safkan. Sevgili dostlar, evet, idman pistteki görüntüsü bence çok çok iyi. 19 günlük araya iki tane kısa, bir tane de 1000 metrelik iş sığdırmış ve bu idman görüntüsüyle ben bugün daha mütevazi rakipler yanında kazanmaya yakın isim olarak düşündüğüm bu safkanı sizlere ilk sıradan önereceğim. Öncelikli rakibin ise tabii ki aynı yarışta birlikte start aldıkları o yarışta koşuyu 6. olarak bitiren 2 numaralı Dadaş Acar isimli safkanı ikinci sırada önereceğim. Özcan Yıldırım idaresinde start alacak safkanın da son yapmış olduğu 1008,5 sonu 27,5'luk işindeki görüntüsü gayet sağlıklıydı. Bu safkanı da bence ihmal etmemekte fayda var. O nedenle ben 8 numaralı Asya'nın en ciddi rakibi olarak 2 numaralı Dadaş Hacı'yı önereceğim. Benim bu idman pistteki görüntüsünü mutlaka yarışına yansıtacaktır. Dereceli bir iş yapmış bu safkanda. Kum piste yatkın orijin ve etkili birincisiyle mutlaka şanslı olacaktır. 8-2 benim ekonomik kurgular için öncelikle önereceğim iki isim ama daha sonra çizgi arkasında yarış hayatının ilk startını kazanırken iyi bir isim olduğunu düşündüğüm zaman daha sonraki iki startında biraz yarış içerisinde yaramazlıklar yapması nedeniyle beklenen performansları veremeyen, bugün ilk defa takacağı göz koruyucu ilavesiyle farklı bir performans gösterebileceğini düşündüğüm 5 numaralı Ketuda diyeceğim. Son günlerin başarılı birincisi Ercan Çankaya idaresinde mutlaka kendine şans yaratacaktır. Benim çizgi arkası önereceğim ilk isim son sıradan da kum pist performansını bildiğimiz istikrarlı yarışlar koşan 1 numaralı Sükan Bey de başarılı apranti Salih Çelik idaresinde son sırada önereceğim. 8-2 çizgi 5-1 günün birinci koşusu da benim önereceğim 4 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçiyoruz günün ikinci koşusuna, saatlerimizde 14'ü gösterdiğinde birinci beşlik ayında başlangıç mücadelesi olan 3 yaşlar Araplara ait maiden bir yarış 1400 çimde 10 ismin start alacağı bir koşu. 1 numaralı Başdağ Yudan'da 2 numaralı Serda Yudan'ın ekür olarak mücadele edeceği koşuda benim ilk sırada önereceğim isim 9 numaralı Hadi Hanım isimli safkan. Özellikle bu safkanın son yarışındaki performansı çok dikkat çekiciydi. Koşuya 3-4 boy geç başlamasına rağmen pistin en dışından yapmış olduğu etkili ataklardaki dördüncülüğünü ben çok beğenmişim. Keza bu yarışta yapmış olduğu 856 sonu 27.8'lik işindeki görüntüsü de gayet iyiydi. Ben kesinlikle ama kesinlikle bu safkanı ön planda değerlendirmesi taraftarıyım. Tabii Ankara'daki yağan cumartesi ve sonraki günde yağan yağmur nedeniyle pistin ağır olup belki yarışların kuma alınma ihtimali de olabilir ama ben bu safkanın eğer yarış çim pistte kalması durumunda ben kazanan taraf olabileceğini düşünüyorum. Benim net şekilde favorim olacak. En ciddi rakibim ise tabii ki 2 numaralı Serdar Yudan olmasını bekliyoruz. Ya bu safkan gerçekten abisi şampiyon Sertberk gibi iyi bir performans göstermesi bekleniyordu ama yine de son koşularında toparlandığını görüyoruz ki keza bugün iyi bir de ekürüsü var. Ben o nedenle kesinlikle Hadi Hanım'ın yanına yazılacak tek isim olarak 2 numaralı Serdar Yudan'ı önereceğim. Ekonomik kurgularda ben 9-2 geçeceğim ama çizgi arkasında bir cazip isim gene önermek istiyorum. Bu isimde 8 numaralı Anadolu Yazı isimli safkan. Bu safkanın da son yarışında Yarış boyu bariyer dibinde kalıp sprintinde bir türlü yol bulamadığını düşündüğüm ancak yine de tatminkar bir beşincilik elde eden Safkan'ın Ercan Çankaya idaresi bugün ters bir yarış çıkarabileceğini düşünen Hadi Hanım ve Serda Yuda'nın eksik ya da kötü koşması halinde ben devreye girebilecek isim olarak bu ismi önermek istiyorum sizlere. 9-2 çizgi 8 günün ikinci koşusundaki benim 3 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün 3. koşusuna. Birinci dörtlük ayında başlangıç mücadelesi 4 yukarı Araplara ait şartlı 4 dişilere ait bir mücadele 1200 çimde 8 kısran start alacağı bu koşuda ben 3 artı 1 4 isim önereceğim. İlk sıradan arka arkaya kazandığı iki yarış sonrası yakalamış olduğu gene düzenli yakalamış olduğu formu düzenli idmanlarıyla muhafaza ettiğini düşündüğüm ve Fatih Sultan Mehmet Sensar İdaresi'nde yaptığı son 856 sonu 27,5'luk idmanındaki gene görüntüsüyle 3 numaralı Kılıç Kızı benim ön planda önereceğim ilk isim olacak. En ciddi rakibin her ne kadar ilerleyen yaşına ve ağır kilosuna rağmen bu tip mesafelerde gerçekten çok daha sert rakipler yanında bile başarılı performanslar sergilemiş bir numaralı Havzalı diyeceğim. Bursa'dan gene iyi idman durumuyla gelecek bir isim. Yarışma çizikle mutlaka kendine şans yaratacaktır. Daha sonra 2 numaralı Mir Sılası diyeceğim. Bu safkanda gerçekten iyi bir form yakaladı. Çimde, kumda, sentetikte son koşulunda bir istikrar yakaladı. Salih Çelik idaresi de muhakkak kuponlarda bulunsun. 3-1-2 ekonomik kurgular için öncelikle önereceğim. İlk 3 isim olsa da çizgi arkasında her ne kadar son iki koşusundaki performansı biraz kötüye gidiş gösterse de bugün Müslüm Çelik idaresinde ve ilk defa düz pistte kaba kumuna çıkacak 5 numaralı Maviş'in kızı diyeceğim. Kocaeli'ndeki hazırlıklarında iyi görünen Safkan eğer Ankara pistini yadırgamazsa mutlaka kendine şans yaratacaktır. Benim çizgi arkasında önereceğim dördüncü isim olacak sevgili dostlar. Ve geldik günün dördüncü koşusuna. Yedili plasenin ve birinci üçlük ayının başlangıç mücadelesi. Ben bu koşuya risk aldım. Satış gibi mücadele 1500 kumda 8 safkanın start alacağı bir koşu. Ben iki ay aradan sonra gördüğü yarışta kazandığı kondisyonla bugün etkili bir performans beklediğim, özellikle son yaptığı 637.8 sonu 24.5'luk işindeki potayı geçişini oldukça canlı buldum. 3 numaralı Clifford'ı bugün birinci altılı ganyan üzerinde sizlere banko olarak önermek istiyorum. Bu safkanın Beklentileri yüksek olan bir isimdi bu safkandan çok şeyler bekleniyordu ama bir türlü beklenen performansı sergilememişti. Bence 2 aylık aradan sonra gördüğü yarışta kazandığı kondisyonda bugün etkili bir performans beklediğim ismi sizlere günün bankosu olarak önereceğim. Ve geçelim günün 5. koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanında başlangıç mücadelesine. 4 yaşlı Araplara ait handikap 15 bir 1400 metre çimde 10 ismin start alacağı bir koşu. Ben 2 ismi öncelikle önereceğim sizlere. Daha sonra çizgi arkasında 3, toplam 5 isimle buraya geçmeye çalışacağım. İlk sıradan da 2 numaralı İskitalp diyeceğim. Ya bu safkan eğer yarışın kuma alınması ihtimaline karşılık yine ön planda değerlendireceğim bir isim. Son iki çim yarıştaki performansı gayet iyi vermiş olduğu 27 günlük arayı da düzenli idmanlarıyla değerlendirilmiş bir isim yapmış olduğu 1000 metrelik işindeki görüntüsü de ben gayet sağlıklı buldum. Fatih Sultan Mehmet Sansar İdaresi'nde ön taraftaki süratin hemen arkasında konumlanmasını beklediğim bu isimden iyi bir yarış gelecektir. Benim favorim. Öncelikli rakibinin her ne kadar son koşularında istikrar göstermesine rağmen bir türlü fotoyu önüne geçemeyen bir isim olsa da bugün 52 kilo gibi oldukça müsait kiloyla start alacak olan 9 numaralı Son Aksiyon diyeceğim. Eray Çizik İdaresi'nde bugün eğer yarışın kuma alınma ihtimaline karşılık ki bu safkanın kum pistte de galibiyeti bulunuyor. O nedenle bu safkanı kesinlikle değerlendirelim bence. Ekonomik kurguları ikinci sırada önereceğim. 2-9 bende 1-2 adım önde. Daha sonra çizgi arkasında 3 numaralı Oğuzhan Tay diyeceğim. Ya bu safkan bence bugün farklı bir performans gösterecektir. Özellikle yarış kuma alınırsa orijin itibariyle baktığımızda Oğuzhan Tay'ın Nevbahar gibi kum pistte de başarılı performanslar sergilemiş bir anne kardeş olduğunu görüyorum. Ercan Çankaya da var üzerinde, oldukça formda. İdman pisti görüntüsü de gayet iyi. 855,5 sonu 27 yaparken ben koşuya iyi hazırlandığını düşündüğüm safkanı çizgi arkasında önereceğim. Daha sonra 4 numaralı Olgun Adam. Ya bu safkan da çim pistte daha başarılı performanslar sergiliyor gibi gözükse de İdman pistteki görüntüsüyle ben kum pistte de ki özellikle doğuda iyi performanslar sergilediğini biliyoruz. Kabakum'da Ferit Yardımcı ile ben bugün kendisine şans verilmesi taraftarıyım. Son sıradan da her ne kadar 5 gün arayla bu koşuya gelecek olsa da Müslüm Çelik'in tercih etmesiyle ve son yarışlarında hep istikrar yakalamış olan 8 numaralı Oda başında son sırada önereceğim. 2-9 çizgi 3-4-8 benim günün 5. koşusuyla birlikte başlayacak olan ikinci altıganın ilk ayında önereceğim isimler. Ve geldik günün 6. koşusuna, saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde İkinci beşlik aynında başlangıç mücadelesi 3 yaş Araplara ait Maiden 1400 çimde 11 ismin start alacağı bir koşu. 2 numaralı Salamcı Hayrettin'le 7 numaralı Cihan'ın ekür olarak mücadele edeceği koşuda ben 3 ismi ön plana aldım. Çizgi arkası bir isim daha, toplam 4 isimle buraya geçmeye çalışacağım. İlk sıradan 1 numaralı Ömer Eyüp'le başlayacağım. Bu safkan yarış hayatının ilk iki starttaki parlak performansının ardından son koşusunda beklentilerin oldukça altında bir performans sergilemişti. Baktığımızda Turbo Araslı çaprazlaması ve ben Kabakum'u kesinlikle iyi yapacağını düşündüğüm bu ismin eğer yarış kumu alınırsa yine etkili olacağını düşünüyorum. İdman pistte de 641.2 sonu 27.2 yaparkenki görüntüsü gayet iyiydi benim öncelikli isim. Daha sonra 8 numaralı Burçigin diyeceğim. Bu safkanda yarış hayatında koşmuş olduğu iki startta biri kumda biri çimde gayet iyi performanslar sergiledi. Bu yarışı gene idman pistindeki hazırlıklarında iyi görünen bir safkan 856 sonu 27.5 yaparken birincisi Burhan Kılınç idaresinde gene gayet akışlıydı. İkinci sırada önereceğim. Daha sonra 2 numara Salamcı Hayrettin. Ya bu safkan bir türlü beklenen patlamayı yapamadı. Kabakum'da da olsun, çim pistte de olsun gücü yettiğince istikrarlı yarışlar koşuyor bugün. Vedat Abiş faktörü var üzerinde. Ben muhakkak kuponlarda yer vermesi taraftarıyım. 1-8-2 bende birkaç adım önde olsa da daha sonra çizgi arkasında bugün bir patlama yarışı beklediğim 5 numaralı daha Hes diyeceğim. Bu safkanda koştu her yarışta aşama kaydediyor. Bugün biraz daha ön taraflarda dirençli kalabilirse muhakkak kendine şans yaratacaktır. Son sıradan da bu ismi önereceğim. 1-8-2 çizgi 5 günün 6. koşusu olan 1. altılı ganyanın son ayında önereceğim. 4 isim sevgili dostlar ve geldik günün 7. koşusuna. Saatlerimiz 16.30'u gösterdiğinde ikinci dörtlü ganyanında başlangıç mücadelesi 4 yukarı Araplara ait kısa vade 8 bir mücadele 1400 çimde 7 ismin start alacağı bir koşu. 3 numaralı Bozkır Efesi ile 5 numaralı Eflah Ekür olarak mücadele edecekler. Yani baktığımızda eğer yarış kum pistte alınırsa zaten büyük bir ihtimalle 1 numaralı Gözpınar'ı çok çok ağır bir AGF oranıyla net şekilde favori çektiler. Eğer yarış çimde kalırsa ben Gözpınar'ına en ciddi rakip olarak Ekürleri önereceğim. Yani 1-5 yazarak ben bu koşu geçilmesi taraftarıyım. Boğaz çocuğu için mesafe biraz kısa gibi. Eğer yarış kuma alınırsa kum pist performansı biraz eksik. Dediğim gibi yarış kuma alınması durumunda zaten birkaç isim buradan yarıştan bile çıkabilir. O nedenle ben Gözpınar'ın kum pistte alınması durumunda çok ağır bir favori olacağı düşünüyorum. Eğer yarış çim pistte kalırsa en ciddi rakiplerimiz de ekürler olacağını düşünüyorum. Ve geldik günün 8. koşusuna, saatlerimiz 17'yi gösterdi. İkinci üçlük ayında başlangıç mücadelesi.
2 yaş İngilizlere ait kısa vadeydi 1600 çimde 8 ismin start alacağı bir koşu. Ben 2 artı 2 toplam 4 isim önereceğim. Baktığımızda gerçekten yarış hayatlarında parlak performanslarla başlamış isimleri görüyoruz. Ben ilk sıradan eğer yarış kuma alınırsa çok çok iyi bir performans çıkaracağını düşünüyorum. Her ne kadar ilk defa böyle bir sert rakiplerle mücadele edeceğini düşünsem de 3 numaralı oğlum Galive'yi Gökhan Kocakaya idaresinde sizlere ilk sırada önereceğim. Özellikle bu safkanın yapmış olduğu son 849.7 tonu 25.5'luk işindeki görüntüsünü ben çok beğendim. İdman pistinde galopta dıştaki görünen isim diğer iki galop arkadaşın yanındaki oldukça kolay görüntüsüyle ben eğer yarışın kumda kalması durumunda çok çok şanslı olacağını düşünüyorum. Keza çim pistte koşup kazanma başarısı da göstermiş bir isim. Gökhan Kocakaya faktörüyle her iki pistte de ben ön planda değerlendireceğim. En ciddi rakibin ise yarış hayatının ilk startına inanılmaz bir sprint atarak öndeki rakibini son metrelerde yakalayıp kazanma başarısı gösteren 7 numaralı Yakar edeceğim. Bu safkanın da ben kum pistte de başarılı olabileceğini düşünüyorum. İdman pistteki sağlıklı görüntüsüyle mutlaka kendine yine şans yaratacaktır ki keza Ekürü de çok formda. Biliyorsunuz İhsan Erten Ekürüsü hafta sonu gerçekten etkili performanslar sergilemişti safkanları. Özcan Yıldırım'ın idaresinde de yine şanslı yaratacaktır kendine. Ben 3-7'yi 1-2 adım öne aldım rakipler oranla. Daha sonra çizgi arkasında her ne kadar 82 günlük bir aradan gelecek olsa da ve ilk defa eğer yarış kuma alınırsa bile kesinlikle etkili bir performans gösterebileceğini düşündüm. İdman pistteki görüntüsünü çok akışlı buldum. 5 numaralı Rabova diyeceğim. 1003.8 sonu 25 yaparken ki görüntüsü bence çok oldukça iyiydi. Bu idman görüntüsüyle kesinlikle ama kesinlikle bu safkanı ihmal edilmemeli. Ters bir yarış gelebilir. Bu akışlı görüntüsünü eğer yarışını yansıtırsa ki yarış kumda da olursa bu aksiyonlarla kesinlikle kum pistte yapacağını düşünüyorum. Legend gibi etkili bir safkanın anneden kardeş her ne kadar çim pist performansı anne kardeşinin daha iyi olsa da bu safkanın ben kum pistte de etkili olabileceğini düşünüyorum. Son sıradan da son yarışında talihsiz bir şekilde starttan hiç çıkmayan 1 numaralı Wizbank diyeceğim. Bugün Ahmet Çelik var üzerinde. Ayağına seri yapısıyla eğer starttan sağlıklı bir çıkış yaparsa ben buradan şanslı olabileceğini düşünüyorum. O nedenle kuponlara son sıradan yazacağım. 3-7 çizgi 5-1 günün 8. koşudaki benim 4 ismim. Ve geldim günün 9. koşusuna. Saatlerimiz 17.30 gösterdiğinde 3 Karingiz'e ait kısa vade 7 bir mücadele 1500 kumda. 7 ismin start alacağı bir koşu. Ben kaliteli bir isim olan 5 numaralı Süper Bella'nın her ne kadar 157 günlük bir aradan gelecek olsa da Ağustos ayının başından itibaren Elazığ pistinde yapmış olduğu düzenli idmanlarıyla ki yeterli sayıda kalabalığın olduğunu düşünüyorum. Özellikle yapmış olduğu 2-3 tane 1200'lük işi yeterli olacaktır. Son idman görüntüsünde ben gayet sağlıklı buldum Elazığ'daki bu idman görüntüsüyle bu rakipler yanında çıkıp kalitesini konuşturmasını bekliyorum. Herhangi bir aksilik olmadığı takdirde ben bu rakiplerini kolay bir şekilde mağlup etmesini beklediğim 5 numaralı Süper Bella'yı ikinci altılı ganyan üzerinde sizlere bank olarak öneriyorum sevgili dostlar. Ve geldik günün kapanış mücadelesine, 10. koşuya. Saatlerimiz 18'i gösterdi. Üç Araplara ait Meydan'ın 3. kısmı 1400 çimde 10 ismin start alacağı bir koşu. Ben kapanışta biraz sürpriz aradım açıkçası. Ekonomik kuponlar için, kurgular için 3 ismi ön planda önersem de çizgi arkasındaki 3 isim daha, toplam 6 isim de burayı değerlendireceğim. En sürprizin gelmesi bekleyeceğim. Büyük ihtimalle yarışın favorisi 1 numaralı Deli Umut olacaktır. Her ne kadar 60 kilo olmasına rağmen sergilemiş olduğu her iki pistteki performansları da buradaki rakiplerinden bir hayli iyi görünüyor. Hışman Çizik İdaresi'nde yarışın favorisi. Ben öncelikli rakibinin 4 numaralı Günmet olmasını bekliyorum. Bu safkanın özellikle son üçüncülüğü çok iyi. Eğer yarış kuma alınırsa yine idmanlarını birlikte yaptığı Halil Paralılar İdaresi'nde artan formuyla ters bir yarış gelecektir mutlaka. Kuponlara ikinci sıradan yazalım. Daha sonra çizgi önünde önereceğim üçüncü isimse son iki startında beklentinin bir hayli altında kalmış bir isim olsa da İdman pistteki görüntüsünü beğendiğim, yapmış olduğu 855 sonu 27,5 bugünkü birincisi Eray Çizik İdaresi yaptığı idmanındaki görüntüsünü ben oldukça sağlıklı buldum. 7 numaralı Zeliş Suyu 3. isim olarak sizlere önereceğim. Strak'tan bugün için iyi bir performans bekliyorum. Eğer yarış kuma alınırsa da etkili olacaktır. Bu ismi kesinlikle ekonomik kurgularda değerlendirelim. 1-4-7 benim öncelikle önereceğim İlk 3 isim olacak sevgili dostlar. Daha sonra çizgi arkasında 9 numaralı Nasibeyn diyeceğim. Bu safkanın son yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. Zira İdman pistinde de iyi görünen bir isim yapmış olduğu 856.7 sonu 27.5'luk işi bence gayet tatminkardı. Bugün Ayhan Kurşun dersinde start alacak safkana şans verilmesinden yanayım. Daha sonra 5 numaralı Özgün Vera diyeceğim. Ya bu safkandan da iyi şeyler bekleniyordu ama bir türlü beklenen yarışını yapamadı. Bugün Müslüm Çelik'in tek tercihiyle iyi bir performans gösterebileceğini düşünüyorum. Son sıradan da 8 numaralı Kırmızı Perde diyeceğim. Bu safkanda son yarışında beklentilerin altında bir mücadele etmişti. Ondan önceki iki starttaki dördüncülüğü bence gayet tatminkar. İdman pisti hazırlıklarında da iyi görünen safkanı Nizamettin Demir'le ben sürpriz hanesinde değerlendirmesi taraftarıyım sevgili dostlar. Böylelikle 10 koşulu Ankara programını yorumlamış olduk. Videoyu kapatmadan hatırlatmamızı yapalım. Lütfen bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı, eğer kanala abone olmadan izliyorsanız sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yine katıl üzerinden altın, bronz ve gümüş üyeliklerden herhangi birini seçebilir. Diğer üyelik seçeneklerinde de kanala destek verebilirsiniz bizlere. Ve ben klasik cümlemle gene kapatmak istiyorum sevgili dostlar. At koşar, baht kazanır. Bahtınız açık, şansınız bol olsun diyor. Ankara'da herkese bol şanslar diliyorum.